Sevgili akrepler, hepinize merhabalar. Bu videoda 28 Ağustos haftasını yorumlayacağız beraber. Bu arada Eylül ayı videolarımızı da çektik. Aylık burç yorumlarınızı da dinlemeyi unutmayın lütfen. Kartlarımızı karıyoruz. Hemen seçerek başlıyoruz. Bu hafta sizleri neler bekliyor acaba? Son kartımı da alıyorum. Bu hafta kendinize güvenmeniz ve yaptıklarınızın arkasında durmanız gerekiyor. İnandığınız şeylerin arkasında durun sevgili akrepler. Yani tartışmalar çıkabilir, istemediğiniz durumlarda, istemediğiniz ortamlarda, istemediğiniz olayların içinde kalabilirsiniz. Ama siz neye inanıyorsanız savunmaya devam edin. Bitmesi gereken bitsin. Hayatınızdan çıkması gereken insanlar varsa bırakın çıksın. Gerçekten nefes aldığınızı hissedeceksiniz. Bunca zamandır gereksiz yere başka şeylerin, olayların, insanların yükünü taşıdığınızı farkına varacaksınız. Bu hafta gerçekten kendinize güveneceğiniz, inançlarınızın arkasında duracağınız, kardeşim bu böyle, bunu ben böyle boşuna yapmıyorum, doğru olan bu, yanlış olan sizsiniz demeniz gerekiyor. Her ne kadar istemsiz olayların içinde olsanız bile sonuna kadar savunun. Olayların sonucunda her ne kadar kötü gibi görünse de her şey iyi sonuçlanacağını size gönül rahatlığıyla söyleyebilirim.